Müslüm Baba dedim. Efendim evlat dedi. Çok seviyorum dedim. Hangimiz sevmedik dedi. Bir his var sanki gidecek dedim. Hasret rüzgarı dedi. Çok masum bakıyor dedim. Aldanma çocuksu mahzun yüzüne dedi. Sabaha kadar içsem unutur muyum dedim. Meyhane son durağın dedi. Değişmez mi alın yazım dedim. Kaderi ben mi yarattım dedi. Bu hep böyle mi olur dedim. Biz babadan böyle gördük dedi. Onu görünce dilim tutuluyor dedim. Konuşsana bir tanem dedi. Bu ayrılık neden oldu dedim. Kaderde ayrılmak varmış dedi. Ölüyorum baba dedim. Tanrı istemezse insan ölmezmiş dedi. Muhtacım sevgisine dedim. Mutlu ol yeter dedi. Unutur muyum baba dedim. Ömrünce unutamazsın dedi. Onu çok sevdiğimi bilecek mi dedim. O zalim nereden bilsin dedi. Yaşayamam baba dedim. Bir gün sen de öleceksin dedi. Müslüm Baba bana akıl ver dedim. Düşün öbür dünyayı, bir karıncayı bile incitme dedi. Adı ne bu duygunun baba dedim. Adını sen koy dedi. Olmuyor baba dedim. Nereden sevdin o zalimi dedi. Yoruldum peşinde koşmaktan dedim. Yıllar utansın dedi. Baba çok bunaldım dedim. Üstüne düşme dedi. Çıkmıyor aklımdan dedim. Taht kurmuş kalbine dedi. Sen de oldun mu böyle dedim. Bir güzel sevmiştim yanağı gamze dedi. Peki ne oldu dedim. Seni kalbime gömdüm dedi. Belki döner be dedim. O gitti, dönmeyecek dedi. Hiç oluru yok mu dedim. Ayırdılar sevenleri dedi. Peki duyguların dedim. Ağır yaralı dedi. Bitti mi ya dedim. Canımdan geçerim senden vazgeçmem dedi. Bir daha sever misin dedim. Vazgeçtim ben sevmekten. Dostum bile kalmadı dedi. Ağlamaktan gözlerimde yaş kalmadı dedim. Bir gül sen yeter dedi. Beraber mi ölsek dedim. İkinize bir kurşun yetmez dedi.
Nasıl geçecek ömrüm dedim. Yıkıla yıkıla dedi. Ölünce bari kavuşsak dedim. Topraktan bedene dedi. Kimseye derdimi anlatamıyorum dedim. Sırtından vururlar dost bildiklerin dedi. Bir gülüşü var sanki bahar gelmiş dedim. Esrarlı gözler dedi. Gitti baba dedim. Gitmeseydi onun kulu olurdun dedi. Baba, yapamıyorum dedim. Senin meselen dedi.